Yakup baksana.
Efendim abla.
Bana bir Türk kahvesi getirsene.
Kahve mi? Hemen getiriyorum patroncum benim.
Nereye kayboldu lan o?
Çek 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 şuradan.
Ne yapmaya çalışıyorsun lan sen?
Ne yaptığımı biliyor muyum? Kaç kaşık koyuyorduk buna?
İki kaşık da ben ne yaptığını hala anlamadım.
Tamam patroncuma kahve yapıyorum kardeşim.
Anladım. Sen ve senin gibiler.
Buyurun efendim. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim Yakup'cum. Maaşına zam yaptım.
Teşekkür ederim patroncum. Çok da ihtiyacım vardı, sağ olun.
Çok da mutlu olma. Maaşına zam, işine de son verdim.
Neden patroncum?
Sen ve senin gibiler yüzünden işini hakkıyla yapanlar hak ettiği mevkilere bir türlü gelemediler. Yalakaları sevmiyorum. İşte bu yüzden seni kovuyorum.